Merhaba YouTube, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu kapşon benim iş kapşonum. Bunu gördüyseniz pis bir iş yapacağız demektir. Şimdi çok uzatmadan videoya başlayalım. Bugün abi ne yapacağız? Bugün böyle hava böyle <laughs> hava böyle bir ısındı ama açılmadı. Sanırım Perşembe ya da Cuma yağmur gelecekmiş. Bugün Salı. Yine bir boş günü yakaladık abi. Yağmura rağmen bir araba yıkayacağım abi. Biliyorsunuz benim araba biraz böyle bir süredir yıkanmamıştı. Ne yazık ki. Çok soğuk gitti. Kar, kış çok sıkıntı oldu. Ben de çok yıkamadım. Karın, tuzun çok olduğu, yoğun olduğu zamanlarda haftada bir, iki haftada bir en geç yıkardım hani çok tuz olmasın diye. Ama havalar ısındıktan sonra yollarda da çok öyle tuz olmamaya başladı. O yüzden birazcık böyle yıkamadan durdu araba. Otomobili yıkamak harici bir de bu arkadaşları yıkayacağım. Abimin Esin kışlıkları, benim kışlıklarım. Bu da Golf'ün kışlıkları. Bunları böyle bir tuzlarından arındıracağız ki yattıkları yerde böyle temiz temiz dursunlar. Korozyona uğramasınlar. Finişleri yani üstleri, yüzeyleri bozulmasın. Benim jantım önemli değil. Ben yine farklı bir renge boyarım. Bu sene yeşil de biliyorsunuz renk. Yine farklı bir renge boyarız önümüzdeki kışa. Golf'ünkiler de işte aynı şekilde temizlenecek. Böyle. Şimdi bunları ben bir dizeyim. Sizi de bir önceki videoda olduğu gibi tripoda koyayım. Oradan siz yapılan işlemleri izlersiniz. Ben ara ara girer size böyle püf noktalardan bahsederim. Böyle de bir video olur bugün. Şimdi jantları ters çeviriyoruz. Ters çevirirken dikkat etmeniz gereken şey jantın yüzeyinin lastikten öteye geçmiyor olması. Eğer lastikten öteye geçiyorsa jantın yüzü yere çarpar ve hani temizlik yapalım derken çizilir jantlar. Buna dikkat edin abi ters koyarken. Bunlar değmiyor. O yüzden rahatsız. Evet, bugün spor yerine bu işi yapıyorum. Ama sanırım yeterli gelecek. 12 jantı şuradan şuraya <laughs> taşımak da böyle bir crossfit yapıyormuş gibi hissettim kendimi. Hadi başlayalım yıkamaya. Evet abi, şimdi kullanacağımız malzemeye geçeceğiz. Yani ben birkaç malzeme kullanacağım bu videoda. Çünkü jantlar hani biraz pis falan filan, sabun çıkartır çıkartmaz biz biraz daha böyle agresif sabunlar kullanmıyoruz. Abi jantlar için Autoglym'in Multiwash <laughs> Multi Wash'unu kullanacağız abi. Bunun sebebi de, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Bu arkadaş APC. Yani bu aslında sabun, yani sabun APC de bir sabun ama APC yani All Purpose Cleaner dedikleri malzemelerden. Bunu her şeye kullanabiliyorsunuz ama bir tık pahalı bir malzeme. Biraz çok sulandırıp kullanmak lazım. Bir tık da güçlü bir malzeme. Eğer az sulandırırsanız birazcık sıkıntılar olabilir böyle boya yüzeyinde. Özellikle bununla deri falan temizliyorlar. Ben yani çok karşıyım diyeyim yani. Çünkü deriye APC birazcık çok oluyor abi. O iş biraz sıkıntılı oluyor. Ve yüzeyde böyle şey tabaka bırakıyor. Bunu dış yüzeylerde, iç böyle çok pis yüzeylerde falan kullanabilirsiniz. Ben jantlarda kullanacağım. Böyle zaten sulandırma şeylerini de vermişler burada etiketinde. Buna göre kullanabilirsiniz. Doruk abinin DK Kemi'nin, Çemi değil, DK Kemi'nin abi Ferrof'unu kullanacağım. O da demir tozu temizliğini sağlayacak. Yani jantlara polisaj yapmayacağız ama gömülü demir tozları, balata tozları çıksın diye düşünüyorum. Demir tozu sökücümüz Ferrof. Ellerimin kusuruna bakmayın. Jantlar bayağı kirli. Kurumadan göstereyim size. Demir tozu temizliğinin önemi abi. Hem jantlarda özellikle. <laughs> Bu şekilde mosmor. Diğer jantlarda da var. Tabii sabunlayıp silmeden önce yapsak daha çok olurdu ama ben öyle malzemenin çalışacağını çok fazla düşünmüyorum. O yüzden sabunlayıp yapıyorum. Baksana. Abi arkaları tamamladık. Görüyorsunuz sıfır jant olunca öyle tertemiz çıkıyor. Aslında abi yapılabilecek olan şey işte fırçayla, mitle böyle Clay Bar, Neo, kille güzelce temizlemek ama bizim amacımız dekontaminasyon dedikleri, yani temizlik sadece.
Öyle fiziksel şey temizliğini, derin temizliğini yapmayacağız. Çünkü kışlık jant abi <laughs> bunlar. Kışlık janttaki kullanım amacımız bu abi. Çok böyle derin temizlemeden, çok böyle düşünmeden, çok böyle zarar geldiğinde üzülmeyeceğimiz bir jant takımı seçip, sebebi de bu jantların o kadar pahalı ve o kadar şey olmaması, nadir olmaması. Mesela bu jantlara yazık olur abi kışın o şekilde binerseniz. Yani biraz daha nadir bunlar. Hani bunlara göre biraz daha, hani bunlar da nadir gerçi de <laughs> X4 M paket X4 jantı. Ama çok pahalı jantlar değil ama bunlar çok pahalı jantlar abi. Öyle olunca pahalı jantın başına bir iş gelmemesi adına ve böyle sürekli lastik sök tak. Bir de 19 kullanıyoruz biz, bunlar 18. Hadi yani 19-18 çok farkı yok ama 18-19 kullanıp 16-17 kışlık seçebilirsiniz. O zaman lastik maliyetiniz de düşer falan. Hani bizim bu çile gibi gözükecektir ama bunu çekmemizin sebebi o jantlara bir şey olmasın. Uzun vade bu jantlar tamirsiz, tadilatsız kullanılsın. Yani amacımız bu. Neden böyle <laughs> iki jant takımı kullanıyorsunuz derseniz durumda bu. 3 arabanın var burada. Bir benim değil bunlar. <laughs> Neyse ben şimdi çevireyim. Önlerini yapayım bir de. Ferrofu sıktık abi. Bayağı güzel iş görüyor. Arkalarında olduğu kadar önlerinde de varmış. Benim jantlarım koyu olmasına rağmen bayağı güzel gözüküyor. Ön jantlar belli oluyor abi. Çok balata tozu çıkıyor. Bak bakın. Şu iki jant ön jantmış. Şu ikisi arka <laughs> jantmış. Neden böyle söylüyorum? Çünkü otomobillerin ön frenleri daha baskındır ki fark edersiniz zaten baktığınız zaman ön disk balatalar daha büyüktür. Yani önden tutar gibi söyleyebiliriz tabii, arkada çalışır ama ön daha çok çalışır ve daha fazla malzeme olduğu için de daha çok balata tozu çıkar. Böyle benim jantta da bu şekilde çiçek. Şimdi bir de APC yapacağız. Sonra yıkayacağız. İşimiz bitecek. Kurumaya bırakacağız.
Yıkama işlemlerimiz bitti. Bir iki yerde şöyle şey bırakmışım. Şöyle şunları kurularken artık şey yaparım. Son bir kere daha bir yıkayayım dedim. Şu bezle yapmayacağım çünkü bu bez artık çok kirlendi ve işte yere düşmüş. Şimdi hadi benim jant boyalı. Çok çok iç açıcı değil yani. Golf'ün jantlarında da aldığımızdan beri olan çizikler var. Ama şu arkadaşlar replika bile olsa sıfır jant. Çok yüzeyini harelendirmeyelim, çizmeyelim. Başka bir malzemeyle hemen bir kere daha geçerim yüzeyini. Sonrasında şöyle dikeceğim abi karşıya ve kurumasını bekleyeceğim. Sonra da bu arkadaşa geçeceğiz. Birazcık gücüm kalmadı. <laughs> F30'u yıkamaya geçtik. Kullanacağımız ürünlerden bahsedeceğim biraz. Autoglym APC'sini demiştik jantlara. Arabaya onu kullanmayacağız. Çünkü arabanın üstünde seramik ve film var. Onların üstüne APC vurursak abi seramiğin yüzey korumasını bayağı bir eskitiriz, üzeriz. O yüzden yüzeye biraz daha böyle kimyasal temizliği az olan, üstündeki malzemeyi sökmeyecek sabunlar kullanacağız abi. Şu arkadaş var, CS DK Chemie'nin. Bu arkadaşı ön yıkama için kullanacağız. Onun arkasından yine ön yıkama olacak ama ön yıkama, ikinci ön yıkama gibi çünkü çok pis arabamız. Polar Blast eski videolardan tanıyacağınız. Bu arkadaşla yapacağız. Ki sabun kullanmamın sebebi abi ikisini de denemek istiyor oluşum. Bunun aslında PW'su var. Yani DK Chemie'nin ön yıkama şampuanı var. Onu böyle formül aşamasındayken kullanmıştık. Doruk abi sağ olsun yollamıştı hani geri bildirim adına. Çok beğenmiştik ama bir de ondan sonra ben bu arkadaşımın ön yıkama performansına bakmak istiyorum. Böyle firmalar sağ olsunlar bize böyle ürün yolladıkları zaman özellikle Doruk abi, DK Kemi, Levent abi, Autoglym bu firmalar böyle yeni çıkardıkları ürünleri bize yolluyorlar sağ olsunlar denememiz için. Doruk abi denememiz için hatta böyle formül <laughs> aşamasındayken falan yolluyor. Güzel oluyor. Böyle bir karşılaştırma olsun diye. Autoglym Polar Blast'ı da kışın o çok pisinden, kirinden, tuzundan, çamurundan biraz daha arındığımız şu günlerde Polar Blast ve Polar Seal ikilisine geçmeyi planlıyorum. O yüzden bu arkadaşı yine kullanmaya başlayacağım. Bakalım size de göstermiş olacağız performansları. Hadi yıkamaya başlayalım.
Şimdi ikinciyi Polar Blast'la yaptık. El yıkama işini de şöyle yapacağız abi. Grid korumalı bir kovamız var burada. Abimin grid korumalı kovası bu. <laughs> Chemical Guys'ın. İçinde sanırım CS koydum buna. Polar Blast çünkü buna koyamıyorsunuz bu şekilde. CS zaten bu işin sabunu. Yani Polar Blast biraz daha böyle Snowfoam'da kullanılması daha güzel ama dokunma, touch wash dedikleri mevzuda bu arkadaş giriyor. Yıkama miti konusunda da bu arkadaşı kullanıyorum ben. Yani memnunum, güzel. Yani piyasadakilerden bayağı güzel. Ama abi Meguiar's'ın yıkama mitleri gibi olmuyor. Yıkama miti harici bir de Autogleam'in aslında böyle keçe gibi böyle büyük geniş mitleri vardı. Güzel yün mitleri vardı. O mitler çok güzeldi ama artık gelmiyor sanırım o mitlerden. Gelirse yine haber veririm ama yıkama mitinizi böyle bu şekilde temiz kullanın ve kesinlikle ve kesinlikle, yani ne kadar ısrar edersem azdır abi, sünger kullanmayın. Kesinlikle sünger kullanmayın abi. Mit kullanın. Hadi bakalım. Biz şimdi başlayalım yıkamaya.
Size böyle güzel b-roll'lar çekecektim ama onları başka gün yapacağım. Bugün çok yorulacağım çünkü. Bu arkadaş bitti. Sırada tabii ki bu arkadaş var. Böyle gelip abinin evinde yıkayıp gitmek tabii ki birazcık ayıp olur. <laughs> Adamın evini kullanıyoruz, suyunu kullanıyoruz. Malzemeler gerçi benim, birazı benim, birazı abimin. Gerçi benim ya, bugün Polar Blast da benim, makine abimin falan. Neyse orayı <laughs> karıştırmıyoruz. Öyle olunca tabii bir vergimizi vermemiz gerekir. Lastikleri yıkadık, oradan bir vergi verdik ama şu arkadaşı da bir yıkayayım. Gücüm kalır mı bilmiyorum ama iftara kadar şu arkadaşı da çıkarabilir miyim bilmiyorum. Bu gerçi çok pis değil ama şöyle bir durum var. Bir önceki videomu izlediniz mi bilmiyorum ama motosiklet yıkamak ölüm abi. Gerçekten çok zor. Yani bir araba yıkamak kadar vakit harcıyor. Düzgün yaparsanız eğer motosiklet yıkama işini. Onu bilmiyorum, bugün yıkayabilir miyim? Neyse şimdi ben arabalarımın yerini değiştireyim. F30'u buraya alalım. Hatta F30'u biraz daha yukarı alalım. Su gelmesin. Gerçi <laughs> yağmur yağacak ama olsun, yine temiz kaldığı kadar kalsın. Golf'ü yıkalım. Hadi.
Arkadaş yıkandı, plakası takıldı mis gibi. Şuralarda sabun unutmuşum <laughs> sadece. Olsun, jantları da silinecek. Bu arkadaş da temizlendi. Abim yıkadı sağ olsun kendi motosikletini. Ben su tuttum falan beraber. İmece usulüyle <laughs> reisle çözdük. Golfü de temizledik. Sedan araba yıkamakla hatchback araba yıkamak gerçekten başka bir şeymiş. Golf hemen bitiverdi. <laughs> Tertemiz çıkıverdi. Motosiklet zaten abim uğraşıyor. Ona biraz daha uğraşacağız. Bir de zincirine uğraşacağız onun. Böyle bu şekildeydi bugün de. Şu paspasları yıkamayı unuttuk. Abim çıkardı şeyi. Kompresörü. Jantlarımız da böyle sıfır gibi oldu. Lastikleriyle çok uğraşmıyorum çünkü evin içine falan girmiyor. Ki yolda giden malzeme. Lastiği o kadar temizlemenize gerek yok ki. Gayet temiz duruyor yani. Hani hiç uğraşmamamıza rağmen. APC olunca işte güzel oldu. Biraz Golf'ünkileri biraz silsek olurmuş. Mercedes'inkileri güzel yapmışız. Benim bunları şu tarafı şişirmişiz hocam. Şu taraf çok temiz de. Bak benim o lastikler de tertemiz. Şuraları biraz şişirmişiz de. Yapacak bir şey yok. Çok 12 jant <laughs> yetişemedik hepsine. Böyle. Bugün de böyleydi. Bugünkü yıkama işlemlerini bitirdik abi. Çok şükür bayağı bir yoruldum. 12 tane jant, F30 Golf, bir de işte motosikletin biraz sağına soluna yardım ettim ben de. Böyleydi abi. Yani otomobil yıkama <laughs> videosu isteyen takipçimiz çoktu. Böyle yine ufak ufak üstüne konuşmaya çalışacağım videoda. Umarım beğenmişsinizdir. Çok teşekkür ederim videonun burasına kadar geldiyseniz. Benim videolar birazcık uzun oluyor abi ama amacım hani böyle boş beleş böyle yaptık ettik demek değil de en azından böyle ufak tefek de olsa böyle bir şeylerden bahsetmek, size bir şeyler katmak, bir şeyler paylaşmak amaçlı. Çok fazla kesmek gönlüm el vermiyor. <laughs> O yüzden birazcık uzun oluyor. Neyse, daha da uzun olmasın. Çok teşekkür ederim. Abime de çok teşekkür ederim. Şu an kamerayla beni çekiyor. <laughs> Gri tişörtten de gri sweatshirt'ten de selamlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.